Evet.
Aşkları teknede dudak dudağa ortaya çıkmıştı. Afra ve Mert ikilisinin. E, bu kez artık rahatlamış olacaklar ki e, havalimanlarında valizleriyle yeni bir rota belirlemişler ve seyahate çıkıyorlar. Buyursunlar.
Tekne turunda dudak dudağa görüntülenen Yalı Çapkını aşıkları aşk turlarına devam ediyor. Afra ve Mert için rota yeniden oluşturuluyor.
Ve aşk sonunda ortaya çıktı diyelim. Neler söyleyeceksiniz Afra Hanım çok kısa?
Teşekkür ediyorum abi.
Afra annesiyle çıktığı İtalya tatilinden sonra sevgilisi Mert Ramazan Demir'le havalimanında görüntülendi. Ünlü çiftin yeni adresi neresi? Gizli aşkları ifşa olan ikiliden tatil paylaşımı gelecek mi? Ünlü çift beklenen sosyal medya hamlesini gerçekleştirecek mi?
Son olarak Mert Ramazan Demir'le ilgili neler söylemek istersin? Bir cümle alsaydık ağzından.
Teşekkür ederim Akif.
Teşekkür dışında.
Özel hayatım, özel hayatım hakkında konuşmayı sevmiyorum biliyorsun, o yüzden.
Peki. Hayırlı olsun diyelim biz de.
Aylardır yalanladıkları aşkları birlikte rol aldıkları Yalı Çapkını dizisinin tatile girmesiyle ifşa oldu. Beklenen haber geldi. Afra ve Mert dudak dudağa görüntülendi. Aylardır herkesi peşinde koşturan ikili aşk dolu anlarıyla Ege'nin serin sularını ısıttı. Olay görüntülerden sonra Mert Ramazan Demir kayıplara karışırken annesiyle İtalya'ya tatile giden Afra'dan aşk itirafı geldi.
Evet, bugün ailenle gidiyorsun tatile ama geçtiğimiz günlerde de Mert Ramazan Demir'le birlikteydi. Çok güzel görüntüler çıktı ve aşk sonunda ortaya çıktı diyelim. Neler söyleyeceksiniz Afra Hanım çok kısa?
Teşekkür ediyorum abi.
Birçok ünlü isim de size destek verdi görüntülerin yayınlanmasından sonra. Onlarla ilgili neler söylersiniz?
Teşekkür ederiz. Sağ olsunlar. Teşekkür ederim.
Güzel oyuncunun tatil pozları olay oldu. Afra'nın İtalya günlükleri notuyla yaptığı paylaşımlara beğeni yağdı. Afra'nın mavi mini büstiyeri yorgana benzetildi. Paylaşımlarıyla dikkatleri üzerine çeken Afra annesiyle kısa bir tatilin ardından yurda döndü. Döner dönmez soluğu sevgilisinin yanında alan Afra yine havalimanında görüntülendi. Daha birkaç hafta önce Dalaman Havalimanı'nda görüntülenen genç aşıklar bu kez İstanbul Havalimanı'nda görüntülendi. Gözlük ve şapka engel olamadı. Ünlü çiftin tanınmamak için aldığı önlem işe yaramadı. Çift yine birlikte görüntülendi. Çiçeği burnunda sevgililerin yeni adresinin neresi olacağı merak konusu oldu. İkilinin bu kez yurt dışına gideceği iddialar arasında yerini aldı. İlişkilerini kabul etmelerine rağmen sosyal medya hesaplarında aşklarına yer vermeyen ikiliden bakalım bu kez bir paylaşım gelecek mi?
Gözlük ve şapka takmışlar ama tanınmama olasılığınız var mı sizce?
Bir de yere oturmuşlar, sinmişler böyle bir köşe.
<laughs> Öyle bir şey olabilir mi?
Orası e, lounge mu yoksa hani ana e, bölüm mü? Orayı lounge kısmı herhalde.
Evet.
Orada da böyle yere çökmüşler ki hani çok fazla insanlar e, görmesin diye, ama o oturma pozisyonu daha çok dikkat çeker tabii ki.
El bagajlarıyla gidebilecekleri bir yer.
Bu arada gittikleri tatilden tabii ki fotoğraflar da gelecek.
Gelmez mi?
Ee, ön fotoğrafı bu şekilde geldi. Ya onu birisi çekmiş artık e, ya onlar yine bir şekilde o pozu vermişler. Ama yine e, güzel düşünülen bir poz gelecektir diye düşünüyorum ben e, seyahatlerinden.
Ha, basına servis edilmiş mi diyorsun?
Bu yo yo gizli çekilmiş.
Özellikle çekilmiş gibi mi?
Orada gizli değil.
Gizli.
Orada bir hayranları çekmiş e, ve kendisini e, çok takip ettiği bir e, fana, bu bir fan ismi orada yazıyor.
Gizli mi bu? Ha.
E, o fana yollamış. Fan da paylaştı bunu. E, şimdi burada bu duruşta, oturuşta benim ilgimi çeken arkadaşlar, e, önlerinde bir şey var, apron var. Uçaklar iniyor kalkıyor falan. Çok güzel bir manzaradır. Hepimiz hmm. geçiyoruz oradan, seyrediyoruz.
Hı hı.
E, Afra o manzarayı seyrederken Mert'in manzarası da Afra.
Tabii.
Mert'in manzarası, Mert, <laughs> Mert Afra'yı, Afra Saraçoğlu'nu seyrediyor.
Gözünü alamıyor ondan.
Yani ne kadar aşık çocuk ya. Ne kadar aşık.
Çok aşık.
Ve, ve önemli bir ayrıntı arkadaşlar. Yani bunları söylemek benim görevim. Ben bir fan değilim. Hep Afra'yla ve e, sevgilisiyle ilgili haberler benden geliyor. Çarpıcı haberler. Onları destekleyen gibi gözüküyorum ama ben bir fan değilim. Ben işimi yapıyorum. Şunu da söylemek istiyorum. E, ve bu önemli bir nokta. Lütfen bu taraftan da bakın. E, Afra Saraçoğlu annesini mutlu etti. Üç gün onunla Sicilya'ya gitti, İtalya'ya ve döndü. Hepimiz seyahatten döndüğümüz zaman hatırlayın, hoşaf gibi oluyoruz. Döndü. Ertesi sabah sevgilisiyle tatile gidiyor. Yani ne kadar büyük bir aşk bu. Bir gün ara vermeden kendisini İstanbul'da bekleyen sevgilisiyle ertesi gün tatile gidiyor.
Ayrı duramıyorlar o derece.
Lütfen böyle de bakın. Onların aşkına inanmayanlar, P R diye, böyle P R mı olur ya?
Biz ilk biz ilk set arası fotoğraflarını yayınlıyorduk, hatırlıyor musun Bilal Özcan?
Böyle P R mı olur Allah aşkına? Evet.
Şimdi biri birine aşıksa dokunmadan duramaz. Ya böyle yakınlaşarak konuşur ya temas eder ama bir şekilde şimdi set arasında rol yok, bir şey yok orada. Sürekli sarılma hali, dokunma hali. Biz dedik ki bu iş burada kalmıyor. Bunlar gerçekten bir şey yaşıyor dedik ama o zaman Mert Yazıcıoğlu vardı hayatında. Bir türlü lafı oraya getiremedik. Kaldı ki artık bugüne kadarmış.
Bazı insanlar çok dokunmatik oluyor ama ya.
<laughs> Aşık olunca tutamıyorsun
Yani
Mert, Mert
kendini.
yok aşık olmasa da çok dokunmatik olan insanlar var.
Yazıcıoğlu da alt,
Hmm.
altını çizelim. Mert Yazıcıoğlu da Hafsanur Sancaktutan'la aldattı Afra Saraçoğlu'nu. Geçen gün söylemiştim. Yine YouTube'daki yayınlarımızda izleyebilirsiniz o gerçeği de. Pardon, sözünü kestim.
Yok estağfurullah. Yani burada e, bu açıklama çok güzel oldu. Çok açıklayıcı bir şey oldu. Sanki bu ilişki böyle Afra diziye başladı da işte Mert'le yakınlaşma oldu da o yüzden sevgilisini, popülaritesi de arttıktan sonra sevgilisini bırakmış gibi bir algı oluştu. Ama daha önce E, öbür Mert'in, Mert Ramazanoğlu muydu? Yok, öbür Mert
Yazıcıoğlu.
Yazıcıoğlu.
Yazıcıoğlu'nun e, Afra'yı aldatmasından dolayı bitip Mert Ramazanoğlu ile başlaması çok normal bir şey olarak bakılabilir.
Ve ve evet, affedersin, Bircan Bali'ye selam olsun. Bunu da ilk defa burada duyacaksınız şimdi. Bircan Bali o günlerde çok güzel bir istihbarat almıştı. Hafsanur Sancaktutan'ın kendisinin canına kastettiğine dair bir e, haber yapmıştı. Söylemezsem olmazdı ve çok tartışılmıştı. Bircan Bali'nin üzerine gelmişlerdi. Bir kadın için, bir genç için falan niye böyle falan. Aynı günlere rastlıyor arkadaşlar. İlk defa duyacaksınız. Mert Yazıcıoğlu'nun Hafsanur Sancaktutan'la ilişki yaşadığı o dönem Fox T V'de o dizide oynadıkları Darmaduman dizisi sırasında Hafsanur Sancaktutan'ın annesinin kızım Mert Yazıcıoğlu ile ilişkisinin olduğunu söylediği zaman kızım o senin meslektaşının sevgilisi, dört yıldır onlar karı koca sayılırlar. Bu ilişkiyi bitir, başlama sakın böyle bir ilişkiye diye Hafsanur Sancaktutan'ı sert bir şekilde annesinin uyardığı günlere rastlıyor. Hafsanur Sancaktutan'ın kendi canına kastettiği iddiasının dolaştığı o günler.
Nerede, nerede emin oldum biliyor musunuz?
Bircan'a selam olsun, iyi tatiller.
Kubilay'la Kubilay'la tartıştılar.
Bir can.
Hatırlıyor musunuz? Kubilay Aka'yla ve Kubilay Aka Mert Yazıcıoğlu'yla çok yakın arkadaş. Ve bir doğum günü organizasyondalar ve Mert Ramazan'la kavga ediyor. Ya orada ne oldu da sen kavga ediyorsun onunla?
<laughs> Canım çok açık işte.
Çünkü bir şey gördün, bir yakınlaşma gördün.
Hı hı.
Şimdi sen benim arkadaşımsın. Ben böyle bir şey göreceğim söylemez miyim ya da çıkışmaz mıyım? Senin ben erkek arkadaşını başkasıyla göreceğim de sessiz kalacağım
E
Evet.
buna.
yani kalmamak gerekir tabii ki.
Bir, bir, bir söylerim tabii ya, orada bir tepkimi dile getiririm. Tamam, belki saldırı boyutunda olmaz ama sözlü olarak duramam, içim içimi yer. Kubilay'ın da içi içini yedi, orada yaptı yapacağını.
Hı hı.
O günden sonra emin oldum. Dedim ki bu iş öyle rol falan değil. Bu iş gerçek. Aralarında da ciddi bir aşk var. Ve Kubilay bir şey gördü. Yakaladı o gece.
Acaba niye aldattı Afra'yı e, Mert Yazıcıoğlu? Çok güzel bir ilişkileri vardı. Bence biraz komplekse girdi Afra'nın e, çok ondan daha ön plana çıkmasıyla beraber. Çünkü erkeklerde böyle şeyler olabiliyor. Eğer kadın ondan daha ön plana çıkıyorsa ve kadın çok güzel bir kadınsa,
Hmm, doğru. Kaldı ki Mert'in dizisi tutmadı. Afra aldı yürüdü.
işte ondan dolayı bir şekilde egosunu, çok özür dilerim, bastırmak
Ya.
Yok estağfurullah.
için e, bu anlamda kendini tatmin etmek için bir hata yapabiliyor erkekler. Ondan sonra eline yüzüne bulaşıyor. Ama şu anda da yaşadığı ilişkisi iyi bir ilişki e, gibi gözüküyor. Dilan değil mi adı?
Dilan Çiçekdeniz
Dilan'a o bakışı peki?
Dilan Çiçek Deniz'le şanslı bir adam yani.
ya ya Afra Saraçoğlu ile sevgiliyken
Çok önemli, çok önemli detay.
Şanslı.
Afra Saraçoğlu ile sevgiliyken
Beraberler Afra'yla en top dönemleri, sevgililer bir ödül töreninde Dilan'a öyle bir bakıyor ki baştan aşağı yedi, böyle bir bakış olamaz.
Evet, arkasından
arkadan nasıl süzüyor? Nasıl
Ya bir
süzüyor.
süzüyor?
erkeğin yanında kız arkadaşı varken bir başka kadına bu şekilde bakması yani kabul edebilir bir durum değil.
Furkan'ın da onun Mert Yazıcıoğlu'nun çok samimi erkek arkadaşı Furkan Andıç. Onun da sevgilisi, ayrıldığı sevgilisi Dilan Çiçek Deniz.
Ya.
Biliyor musun? Şimdi onunla ilişkide.
Peki e, bu görüntü bu, bu görüntüyle ilgili arkadaşlar bakın bunlar iki star. Bunlar iki star, yani star adayı da diyebiliriz, star da diyebiliriz.
Şu anda starlar.
Bir senedir en çok reyting yapan dizinin başrol oyuncuları. Bakın şu görüntüyü Allah aşkına. Burada herhangi bir, e, bir starlık bir görüntüsü var mı? Bir ego, bir böyle üstten...
Asla.
Yani ikisi de aşık, ikisi de mazbut, seviyoruz, geziyoruz, eğleniyoruz. Biz genciz. Bırakın aşkımızı yaşayalım yahu. Bırakın ya, bizi kendi halimize bırakın ya. Öpüşürüz de, sevişiriz de, gezeriz de.
Ve o kadar naifler ki değil mi?
Böyle bir böyle bir mesaj alıyorum ben.
Kompleksizler bak. O da çok önemli bir şey. Stars'ın yani.
Yaşasınlar. Doya doya yaşasınlar aşklarını. Birbirlerini üzmeden, kırmadan güzel bir şekilde yaşasınlar. Bu medyatik tarafları ilişkilerine sirayet etmesin. Egolarını kontrol etsinler. Çünkü hani birbirlerine bu kadar yakışıp bu kadar güzel bir enerji yakalamak kolay bir şey olmuyor. Ama benim işte en büyük endişem bu dizi bittikten sonraki o enerjinin e, böyle aşkla değil de arkadaşlığa dönerek devam etme olasılığının olması tabii ki.
Hmm. Mesela bir sezon daha devam etse, sonra dizi bitse, ilk iş alan yüzde bir milyon Afra olur gibi.
Belli olmaz. Mert e, Mert çok patladı.
Aa, Mert'e mi gelir?
Mert şu anda çok patladı.
Hmm.
Çünkü erkek e, jön olarak çok fazla isim çıkmıyor son zamanlarda. Var mı?
Yani evet, az.
Az. Yani Mert çok yetenekli, çok sempatik.
Az.
E, ekran çok sevdi Mert'i.
Çok yetenekli.
O yüzden e, Mert bu projeden sonra kap- zaten Afra yürüyor.
Sence iyi bir karakter oyuncusu mu? Yani dramı da komediyi de verebilir mi Mert?
Bir, bir sonraki projesinde, bir sonraki projesinde göreceğiz bunu.
Mesela Afra verebiliyor.
Başka bir karakteri e, estağfurullah.
Hmm. Sen hocasın diye soruyorum, aynı zamanda eğitmensin diye.
Yani işte başka bir karakteri canlandırdığı zaman bu analizi yapabileceğiz.
Hmm.
Şu anda oynadığı karakteri çok güzel e, var etti. Ondan sonra çok böyle tam işte o yalı çapkını yani tam e, o karakterini çok güzel hissettiriyor. Ama bir sonraki projesinde bir köy ağasını, bir köy e, aşiret oğlunu oynayabilir mi? Oynarsa nasıl oynar? Bunu gördüğümüz zaman
Oynar oynar.
Hmm.
ancak şey yapacağız, değerlendireceğiz onu.
Oynar. Mert, Mert oynar. Ben ben inanıyorum oynar ya.
İkisinin de geleceği parlak.
Afra zaten e, yani biliyoruz Afra'nın kaçıncı projesi bu?
Oy, ben yani. Ve ve nereye gittiler? Nereye? Hadi bir tahmin daha bulundu. Bir tahmin de daha bulundu. Yunanistan ve Paris demiştiniz.
Ee, İtalya. İtalya diyorum ben.
Hayır, hayır.
Değil mi?
Hayır.
Londra mı?
Hayır ya, nasıl bilemezsiniz ya?
Avrupa'da bir yer mi?
Avrupa'da bir yer. Barcelona. Barcelona'da e,
Wow.
Aa ben nasıl
Mert
Çok güzel
bilemedim ya?
<clears throat> Mert
lokasyon.
Herkes oraya gidiyor şimdi.
Mert aylar önce Harry Styles konserine on iki Temmuz'da bilet almıştı. İngiliz şarkıcı Harry Styles konserine ve Barcelona çok güzel bir yer tabii.
Harry Styles.
Yani oradan öbür Mallorca'ya da uçuyorsun bir saat.
Çok.
Ibiza'ya da uçuyorsun bir saat.
Evet.
Barcelona'da yani güzel plajları da var. Ee, ve Barcelona'ya, kimi Lizbon'a gittiklerini de yazıyor ama Harry Styles konserine bilet aldığını duymuştum bir ay önce. Ee, oradan da konserden de fotoğraflar paylaşırlar diye düşünüyorum.
Kesin paylaşacaklar. Yani bence hazırlanmış kafada belirli bir fotoğraf şekli bile olduğunu düşünüyorum ben. İşte bu ilişkilerin en büyük tehlikesi bu.
Evet.
Ya duygun var bir taraftan ama bir taraftan da profesyonel durumunu da yönetmek durumundasın ya. Onun dengesini doğru kurmak o kadar zor bir şey ki.
Yani şöhretli ilişki durumu çok zor bir şey. Ondan sonra onun yıkımı da çok zor oluyor. Çünkü daha iyisini yaşamak gibi bir beklenti oluşabiliyor. Bir popülerite ilişkisi yaşıyorsun.
Evet.
Sonra sıradan bir ilişki yaşayamazsın. Tatmin etmez seni.
O kişiyle o kadar özdeşleşiyorsun ki yani onun yerine gelecek kişiden de onu bekliyorlar ve bir baskı oluyor ister istemez.
Yani ya kadında ya erkekte, hangisindeyse eğer o popülerite.
Evet, evet.
Şimdi mesela bunu yaşıyor.
Ve kıyaslama oluyor.
Tabii.
İşte bununla ilişkin daha iyiydi, daha iyi bir çiftiniz. İşte bununla oldu olmadı. Sonuçta artık herkes söz sahibi ya, ünlü olunca hayatın ortada oluyor.
Ünlü ama ama zaten ünlü her birey bunu kabul etmek zorunda. Bunu reddedemezsiniz. Siz bu mesleğin ekmeğini yiyip halka hitap eden, halktan sevgi dilenerek aslında yaptığımız bir iş bu.
Evet.
Onların alkışı için, onların e, izlemesi için verilen emeklerin karşılığını alıyorsak maddi manevi, o zaman onların o merak duygusuyla ilgili durumu da saygıyla e, her zaman karşılamamız gerekiyor.
Karşılamamız gerekiyor. Peki.